Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Sessiz oyun.
Bugün ne yapıyoruz Betül Sena?
Babamı yoruyoruz.
Babanı mı yoracaksın bugün?
Evet.
Nasıl yoracaksın?
Nasıl yoracağım beni? Hayırdır?
Koş bakalım neler yapacaksınız acaba? Bak telefonu da bırak.
Gel yor bakalım gel. Gel. Kim kimi yoruyor gel.
<laughs>
Gel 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 gel.
Yastık savaşı mı yoksa?
Gel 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 gel.
<laughs>
Gel bakalım kim kimi yoruyor gel gel.
Ay baban düştü Betül Sena. <laughs>
Gel gel Zeynep sen de gel.
Betül takla açıyordun ya.
Aa, aa.
Takla açıyordun ya. Az önceki gibi takla açsana.
Gel. Gel takla attırayım mı seni gel.
Yok atma.
Gel Zeynep'e gel seni takla attırayım. Kim gelecek?
Ben de adam.
Hadi kim geliyor?
Hadi. Zeynep'e bu tarafa buraya, buraya gel bakayım.
Nasıl yapacaksınız ya? Düşer öyle. Betül Sena düşürür baban seni.
Ayaklarımı bak sıkıştırma ayaklarımı ha.
Hop. O.
Arkadaşlar bakayım, bakayım, bakayım.
Ama Efe olmaz. Efe'nin boynu acır. Betül Sena çık bakalım. <laughs> Zeynep'e. Başı mı döndü?
<laughs> Sıra Zeynep'e sen ara.
<laughs> Betül Sena hadi çok güzel havaya uç bakalım. Ama ters oturmadı mı?
Kaçın oradan Zeynep'e.
Ters oturmadı mı?
Zeynep'e kaçın oradan. Aa kafam.
Oo.
Sıra Zeynep'e.
Zeynep'e yoruldu. Yoruldun mu Zeynep'e?
Çık ayağımı.
Yorulmuş. Betül sıkı tutun.
Korkma, korkma, ayağa kalk, ayağa kalk.
<laughs> Olmaz. Betül ama böyle ellerini havaya kaldı, böyle ayağa kalkman lazım.
<laughs>
Tamam. Ama korkuyorum.
Korkma. Şimdi dur bakayım babası ellerini bırakabiliyor mu?
Bırak.
Hadi. Aferin. <laughs>
<laughs> Ay. Yoruldum.
Zeynep'e.
Elema. Elema.
Betüş babanın şimdi sırtına çıkmış.
Çıkma sırtıma, çıkma.
Çıkın. Hayır hayır zıplamak yok Betül. Ne yaptı? Hayır zıplamak yok.
Arkadaşlar, arkadaşlar siz.
Zeynep'e.
Aa, bayıldım.
Babanız bayıldı. Saklan Betül baba, babam bayıldı, saklan. Saklan, uyandığında seni görmesin, saklan. Koltuğun arkasına git, koltuğun arkasına git. Zeynep'e sen de koş koş koş. Koş. Zeynep'e sen de git. Koş. Koş koş koltuğun arkasına saklan, koş.
Ah.
Koş koş Zeynep'e koş.
Nerede onlar?
Koş.
Gel buraya. Gel buraya.
<laughs>
Gel lan buraya. Gel ablayı yakalayacağım şimdi.
Betüş, Betüş. <laughs> Betül yakalayacak baban seni.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.